Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün TV'leri. Erşan Yetişir Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu doplu program. Bugün yarışların adresi günlerden çarşamba İstanbul Veli Efendi. İki altılımız var. 9 koşulu çok güzel, çok keyifli program bizleri bekliyor. 7 tane çim pist, 2 de sentetik pist yarışımız olmak üzere toplamda 9 yarış, 2 altılı. Tabii ki birinci altılı, birinci altının, birinci, ikinci, üçüncü ayağının sizlerle yorumunu geniş şekilde yapıyoruz. Ama ekranlarımıza sadece biliyorsunuz programımızın akışı içinde ikinci altının panosu geliyor. Doğal olarak tabii ki tercih ağırlıklı olarak ikinci altılı oluyor ama birinci altılı tercih yapan yarışseverler, yedili plase tercih yapan yarışseverler oluyor. Tabii ki bu koşularda diğer müşterek bahise ait yarışlara iştirak eden yarışseverler oluyor. Ama baktığımız zaman 9 koşunun tamamının çok keyifli olduğunu, iki kalabalık yarış olduğunun altını çizmek istiyorum bugün özellikle sevgili yarışseverler. Günün 5. koşusu tam 16 isim start alacak. Bir diğer kalabalık yarışta günün son koşusu, günün 9. koşusunda da 18 isim, 18 safkan birincilik mücadelesi verecek. Tabii ki bu koşular öyle çok da kolay değil. Rakipler baktığımız zaman fazlasıyla ön plana çıkan isimlerin de tabii ki olması, sürprize de açık bir yarış olmasından dolayı bu iki yarışı biraz dikkatli oynamak gerekiyor. Ben son ayağı biraz kalabalık tuttum doğal olarak. Son ayakta evet favoriler var mı? Öne çıkan bir iki isim var ama dediğimiz gibi daha sonra böyle yarışı daha da böyle incelediğimiz zaman da birçok ismin de sürpriz hanesinde yer alabileceğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Bu açıdan ben iki aşamalı değerlendiririm. Küçük ölçekler için ve tabii ki geniş altılı oynayan yarışseverler için de bir altılı daha oluşturdum. Rakipler noktasında bu isimleri de onlara ilave ederek.
Evet, bugün İstanbul'da havanın 32 derece olduğunu söyleyeceğim. Çünkü 32 derece İstanbul'daki sıcaklık baktığımız zaman mevsim normallerinin biraz altında görünse de nem miktarının İstanbul'da yüksek olması tabii ki o sıcaklığın daha üst seviyelerde hissedilmesine neden oluyor. Yine baktığımız zaman bugün safkanlar tabii ki özellikle kısaklar yaz aylarında özellikle nemin yüksek olduğu yarışlarda biraz tabii bunu fazlasıyla hissedebilip biraz da onlar adına eksi olarak onlara dönüyor. Tabii ki performansları biraz düşebiliyor ama Eylül ayından itibaren de havaların serinlemesi özellikle İstanbul ilindeki safkanlarında fazlasıyla lehinde oluyor. Eylül tabii ki ve Ekim ayları baktığımız zaman Ege'de ve Akdeniz'de, yani yarışların olduğu Adana ve İzmir'de diğer illere göre mevsim normallerinin çok daha üstünde oluyor ama bu iki ilde yarışların özellikle gece yarışları olarak koşmasından dolayı da o şekilde tabii ki bu hava sıcaklığının o saatlerde biraz düşmesi tabii ki safkanların da doğal olarak işine geliyor. Tabii ki faydasını da görüyorlar. Bu hatırlatmayı yapalım. Bugün çıkan atımız herhangi bir jokey ismi şu an itibariyle yok ama ilerleyen dakikalarda olası dişleri her zaman söyleyeyim, elimizdeki cep telefonundan da hemen akıllı telefonlardan TJK'nın resmi internet sitesine girerek anında tüm işleri yarış başlamadan önce öğrenmek mümkün. Tabii ki yarışa gidenler orada anında hipodromlarda bu işleri öğrenme şansına sahipler sevgili severler. 9 koşulu programda bakalım birinci altılıda neler bekliyor sevgili severler. Başlangıç koşusu handikap koşu ile bugün start alacak İstanbul Efendi'de sevgili severler. Saatler 14'ü gösterdiğinde bu koşu 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik çim piste koşulacak yarışı ve tam 8 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda 5 ve 6 nolu safkanların ekürü koşma avantajına sahip olduğunu hatırlatmasını yapalım. Ve ben öncelikle bu koşuda ilk şansı 4 numaralı Wolf Palace'tan yana kullanmak istiyorum. Artan formuyla bugün kazanmaya çok yakın görünüyor. Hayatın ilk saatinde hemen zaten koştuğunda biraz da kalitesini ortaya koydu. Kazandı, dikkat çekti. O yarıştan sonra bana göre artan tecrübesiyle bugün için kazanmaya gene devam edebilir. Bıraktığı yerden devam edebilir diyebiliriz ki 4 numaralı Wolf Palace küçük ölçekler için öncelikli isim olarak altıgen kartlarında değerlendirilebilir. Rakip noktasında 2 numaralı Nox Astra bana göre en ciddi rakip olacak. İkinci sıraya bu ismi taşıyabiliriz. Daha sonra 5 numaralı Çakır Kaçtı ve son olarak da 3 numaralı Amadeus sevgili severler. Bu koşunun diğer şanslı isimleri ama 4 numaralı Wolf Palace ilk startında hayatın ilk koşusunda kazanırken çok dikkat çeken görünüşü bugün için yine kazanmaya oldukça yakın görünüyor deyip bir diğer koşu Günün ikinci koşusu birinci altında aynı zamanda ikinci ayağına geçiyoruz. Maiden bir koşuda devam edecek günün ikinci koşusu 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik çim piste koşulacak yarışında tam 15 isim bu koşuda da birinci mücadele verecek. Maiden koşu olmasından dolayı tabii ki bu koşu öyle de çok kolay bir koşu görünmüyor. Çok fazla isme yer vermek istemiyorum. Ben 5 isimle 14 ismin içine 5 ismi biraz rakiplerine göre ayırdım. Bu açıdan baktığımız zaman da önceliği ben 1 numaralı Karabenç'e verdim sevgili severler. Bugün artan formu ile Maiden'a veda etmeye en yakın isim 1 numaralı Karabenç görünüyor. 12 numaralı Sky Day sevgili severler. Bana göre en ciddi rakip olacak bu koşuda 1 numaralı Karabenç'e. Daha sonra 13 numaralı Street Lady bu koşunun diğer Maiden'a veda etmeye aday bir diğer safkanı. 10 numaralı La Full sevgili severler ve 8 numaralı Amo Maximi bu koşunun sürpriz hanesinde yer alan isimler. 1, 12, 13, 10, 8 sıralaması birinci altın ikinci ayağı için bana göre fazlasıyla yeterli görünüyor sevgili yarışseverler. Geldik gün üçüncü koşusuna. Gün üçüncü koşusu Altıgen'in birinci altında aynı zamanda üçüncü ayağı handikap 16 bir koşuyla devam edecek. 4 yaşlı Araplar uzun mesafeli 2200 metrelik sentetik piste koşacak yarışta tam 6 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda 1 ve 5 numara, 1 ve Altınoğlu safkanlarında eküri koşma avantajına sahip olduğunu altını çizip hemen yorumlarımıza geçelim ki bu koşuda 2 numaralı Karakubbe'yi baktığımız zaman kazanmaya en yakın isim, son koşusunu kesinlikle ölçü almıyorum. Bu kez uygun rakipler yanında kazanabilir mi? Evet, kazanabilir. Küçük ölçekler biraz da cesaretle bu ismi risk edebilirler alternatif olarak. Ama rakip almak isteyenler 1 numaralı Cizalı Kenan ve yine 4 numaralı Gökyüzünde'yi de bu koşuda değerlendirebilirler ki 4 numaralı Gökyüzünde son yarışını kazanırken o şanssızlığını yendi. Biliyorsunuz bu ismi fazlasıyla sizlere her programda öneriyorduk. Ama özellikle çim pistte farklı bir performans sergileyebilir demişti. O gün için o koşuda çim pistte koşulmuştu ve gökyüzünde sabırlı beklemeli içeriden yaptığı ataklarla çok kolay bir birincilik elde etti. Sentetiğe dönüyor. Sentetikte de baktığımız zaman başarılı yarışları var. İzmir yarışlarını da hatırlayacak sevgili severler. İzmir'den giden bir safkan. O açıdan yine bu formunu sürdüren 4 numaralı gökyüzünde bu kez sentetikte de yine son çim pistteki başarılı yarışını tekrarlayabilir deyip bir diğer koşu olan günün dördüncü koşusuna geçelim. Tabii ki günün dördüncü koşusu aynı zamanda ikinci altılında başlangıç ayağı sevgili severler. Şartlı 3 Dişilere ait bir koşu sevgili severler. 2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim piste koşulacak yarışında tam 10 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek ki ben banko hakkımı bu koşuda kullandım ki sebepleri fazlasıyla var. Bugüne kadar 3, 4, 2, sevgili severler 5, 2, 3 müthiş bir toto ama bir türlü kazanamayan, bugün içinde kazanmaya çok yakın olarak gördüğüm ki artan formu Ahmet Çelik jokey tercihi de bu safkanın lehine olacak diye düşünüyorum. Bu için 3 numaralı sevgili severler Miss Canoş. Ben Miss Canoş'un bugün yarışında herhangi bir şanslık yaşamazsa kazanmasını bekliyorum. Canoş'un rakipleri dersek liste uzar gider, o zaman da kafanız karışır. Tabii ki altılı kurgusu yapmak da öyle kolay değil. En azından bir banko, hatta iki banko üzerinden yürüdüğünüz zaman altılıda farklı isimlere yer verip şansınızı bir üst seviyede çekme şansınız doğuyor. Bu açıdan ben fazla da kafanızı karıştırmayayım. 3 numaralı Miss Canoş bana göre şimdi bugün yarış şansı yaşamazsa etkili pilotu, yine tecrübeli pilotu Ahmet Çelik'le bugün birinci karnesinde görmek istediğimiz bir isim. Bakalım yarıştan sonra bu isim bizim beklediğimiz performansı sergileyip kazanacak mı ki ben bugün bu isimden net 5 bekliyorum, kazanmasını bekliyorum. Günün de en sağlam bankosu olarak sizlere bu ismi önermek istiyorum deyip geçiyoruz. Bir diğer koşu günün 5. koşusu, ikinci altının başlangıcı, ikinci ayağı, birinci altında aynı zamanda 5. ayağına sevgili severler. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 metrelik çim piste koşulacak yarış bugün günün ikinci en kalabalık yarışlarından bir tanesi. Tam 16 isim bu koşuda Maiden'a veda etmek için mücadele edecek. Bu koşuda da 4 ve 11 nolu Tayların ekürü koşma avantajına sahip olduğunun altını çizip ben bu koşudaki sıralamamı sizlerle şu şekilde paylaşmak istiyorum. Ben öncelikle iyi şansı bir numara Blizmay Boy'dan yana kullandım bugün. Ben bu isimden bugün için çok net bir yarış bekliyorum sevgili severler. Ve yine rakip noktasında 10 numaralı Grace and Glory benim bugün sizlere önereceğim iki şanslı isim. Bu ikiliyi ayıralım. Biraz da risk alalım ama bu iki isim gelmezse diğer geriye kalan isimlerden birçoğunu yine şans noktasında, şanslı noktasında görebiliriz. Ama ben iki isimle ikinci ayağı günün 5. koşusu 6 ayında ikinci ayağını bu iki isimle sınırlandım. Bir numaralı Blaze My Boy ve 10 numaralı Grace and Glory benim sizlere bugün önereceğim iki isim ki risk alarak birinci, ikinci ayağa geçtim. Ama diğer ayaklarda tabii ki şansımız, elimiz biraz daha güçlenecek sevgili yarışseverler. Geldik günün 6. koşusuna birinci altının son final ayağı, ikinci altının da aynı zamanda üçüncü ayağına sevgili severler. Keyifli bir koşu bekliyor bizi. 3 ve yukarı İngilizlerin 2 metrelik sentetik piste koşacak yarışında 6 isim birinci mücadele verecek. Hepsi deyip işin kolayına kaçmak da var ama ben biraz risk alarak burada sıralamamı 3 isme indirdim ki bunların başında yine öncelikle 4 numaralı Oğlum Doruk ki Oğlum Doruk kalitesi malum ama o beklenen istenen yarışları bir türlü yapamıyor. Bugün için grubun uygunluğuyla kazanmaya çok yakın deyip önceliği bu isimden yana kullandım. Daha sonra 6 numaralı Kontaç sevgili severler. Sizlere önereceğim bir diğer şanslı isim. Son olarak da son koşusunu çok beğendim. 1 numara Altın İsma. Bu üçlü bana göre bugün için altılı ganyanın ikinci altının üçüncü ayağı için fazlasıyla yeterli görünüyor sevgili yarışseverler deyip geçiyoruz. Günün 7. koşusu altılı ganyanında aynı zamanda ikinci altında dördüncü ayağına şartlı 5 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre için piste koşulacak yarışında yine 6 isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek. Ben bu koşuda da öncelikle ilk şansı 3 numaralı She's Aproit'ten yana kullanmak istiyorum. Bu isim bugün için kazanmaya çok yakın görünüyor. Son koşusunu biliyorsunuz kazanırken çok formda göründü. Ahmet Çelik yine bugün bu isimle uyum sağladığı jokey ile startlama avantajıyla bence rakiplerinden bir adım önde görünüyor. İlk sıraya bu ismi taşıyabiliriz küçük ölçekler için. Ama bugün için yine artan formülü altınolu Ferhane Sultan'dan da vazgeçmek istemiyorum. Kalitesi malum, bugün için 3 numaralı She's Aprovit'in bana göre yarışında en ciddi rakip olacak. Son olarak da 5 numaralı Monteresta deyip bu ayağa noktayı koyup bir diğer koşu günün 8. koşusu 2. altında aynı zamanda 5. ayağına geçiyorum. Handikap 17 ile devam edecek. Bu koşu 3 ve yukarı İngilizlerin uzun mesafeli 2200 metrelik çim piste koşulacak yarışı ve bu koşuda da tam 7 isim birinci mücadelesi verecek sevgili yarışseverler. Ben bu koşuda önceyi 4 numaralı Acartay'a vermek istiyorum. Acartay bugün için baktığımız zaman kazanmaya oldukça yakın görünüyor ki hem son yarışlar hem de idman pistteki genel görüntüsü İstanbul ekibimizden gelen zaten bilgilerde bu ismin rakiplerinden bir adım önde olduğu yolunda. Bu olumlu rapor tabii ki bizlerle paylaşan arkadaşlarımıza biz de oradan gelen bilgileri sizlerle buradan hemen aktarıyorlar. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki biraz da cazip bir isim görünüyor bugün için kazanması halinde 4 Acartay. Rakipleri var mı? Tabii ki var, 2 numaralı Fes Valiant tabii ki bu koşunun bir diğer şanslı ismi büyük altı oynayanlar. Bu ismi yine altıgen karttan da değerlendirebilirler. Daha sonra 6 numaralı Kral Çıplak yine bu koşunun bir diğer şanslı ismi. 3. sıradan bu ismi değerlendirebiliriz. Daha sonra benim bugün artık bir patlama yarışı yapmasını beklediğim ki son haftalarda biraz da artık kazanma noktasına geldiğini hissettirdi bizlere. Bu isim kim? 3 numaralı September ve son olarak da sevgili 7 numaralı Ivolvi bu koşunun diğer sürprize yakın isimleri. Dileyen isteyenler bu beşliği, dileyenler de öncelikle 4, 6 sevgili severler ve 2 sıralamasını değerlendirebilirler. İki aşamalı değerlendirdik. Bir üçlü, daha sonra iki de sürpriz isim. Dileyen isteyenler tabii ki tercihlerini buna göre yapacaklardır. Geldik günün 9. koşusu sevgili severler. Tabii ki ikinci altında aynı zamanda final ayağı gününde son koşusu. Satış 2, 4 yaşlı Araplar 1600 metre çim piste koşulacak yarış 18 ismin katılımıyla gerçekleşecek bugün İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda. Baktığımız zaman evet öne çıkan isimler son yarışta itibariyle var ama ben bu koşunun o kadar da kolay bir yarış olmadığını düşünüyorum. Çok fazlasıyla bu koşuyu çalıştım. Çok da arkadaşlarımla yaptım. Fikir telatisinde onların kafasından da farklı isimler çıkınca açık söyleyeyim benim kafam karıştı. Bu ayakta bayağı isim önermek istiyorum. Diğer ayakları kısa kısa geçtik. En azından son ayakta biraz da fazla isim söyleme hakkımız doğdu diye düşünüyorum. Tabii ki bir sıralama yapacağım. Sıralamanın içinden hepsini yazacaksınız diye bir kural yok. Belki tercihiniz, bizim sizlere önerdiğimiz isimler belki kafanızdaki o cazip isimlerin başında gelebilir. Onları en azından bizler de sizlerle paylaştığımız zaman belki de biraz da eliniz güçlenip bu ismi pis gelip tek bir yazabilirsiniz veya bizim söylediğimiz sıralamanın içinde değerlendirebilirsiniz. Tercih hep söylüyorum. Tercih sonuçta siz sevgili severlerin. Ve son ayakta baktığım zaman ben önceliği 2 numaralı Kayaların Efendisi'nden yana kullanmak istiyorum ki bugün kendi ailesinin atı biliyorsunuz Kayalar Efendisi Mehmet Kaya'nın. Tabii ki ailenin atına da farklı binecektir. Çok da doğaldır. En azından bu safkanı tanıması tabii ki birincisinde yarışında elini güçlendiriyor. Artı bir avantaj oluyor onun için. Tabii ki bu yarışlarda her ne kadar safkanınız iyi olsa da 18 safkanın olduğu yarışta tabii ki yarışında iyi yer bulmanız, iyi start almanız, iyi yerde konumlanmanız gerekiyor. Tabii ki böyle yarışlarda özellikle starttan tereddüt çıkmanız halinde bir anda grubun gerisine kalarak yarışı bir şekilde daha hemen startla birlikte kaybetmiş oluyorsunuz. Daha sonra gerilerden gelip işte tabii ki virajda özellikle önünüzün açılması gerekiyor. Dışarıya gittiğin zaman birçok rakibin de dışa gitmesi, daha da dışarıya taşıması, daha çok yarış koşmanız, işte birçok handikap doğduğu için de şansınız bir anda çok az seviyeye inebiliyor. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. İyi bir yerde konumlanmanız gerekiyor. Muhtemelen Mehmet Kaya ailenat olan bu isimle bugün için bu saymış olduğum bütün handikapları üzerinden gelecek güçte ve formda görünüyor. Artık son yıllarda gerçekten çok tecrübeli, çok akıllı binişleriyle birçok yarışa damga vurmaya başladı. Ben zaten Aplantin'den beri tanıdığım ve de çok da sevdiğim bir kardeşim Mehmet Kaya. Yine Kaya Ekürisi'nde Selim Kaya da abisi de çok iyi bir jokey. O da baş jokey. Mehmet Kaya biliyorsunuz birçok başarı imza atmıştı ama onu da Özlemle tabii ki beklediği, hayatında tabii ki o yarışı kazanmak her jokey ister. Gazi koşusunu da Urfa Sarayı'yla gerçekleştirdi. Tabii ki o büyük stres, büyük stres üzerinden attıktan sonra da yarışlara daha böyle rahat binmeye başladı. Ki son haftalarda binmiş olduğu yarışlarda bunu bize fazlasıyla hatırlatıyor, gösteriyor. Mehmet Kaya ve tabii ki bütün at binen sevgili kardeşlerimize de başarılar diliyorum. Kazasız tabii ki bir sezon olması dileğimiz her zaman onlar için. Bir de hırslarına yenik düşmesinler. Apranti kardeşimize bunu hep hatırlatıyorum. Biraz daha dikkatli olsunlar yarış içinde. Çok yarış var. Onlar da yarış kazanacak. Haklılar, bir an önce yarış kazanıp kendini ispat etmek istiyorlar ama işte tabii bu heyecan bazen onlar için yarışta böyle istenmeyen kazalara neden olabiliyor. Dikkatli olsunlar diyorum. Ve son koşuya tekrar dönüp önceki iki numara Kayaların Efendisi dedikten sonra bugün için benim yine bir diğer şans verdiğim isim de 3 numaralı Heyfa olacak sevgili severler. Heyfa'da da yine çok sevdiğim, çok değer verdiğim kardeşim Saadettin Poyraz var. Çok iyi dosttur, çok da efendi. Yıllardan beri de o naif tavrını hiç bozmadı. Müthiş efendiliğiyle hala ilerleyen yaşına rağmen çok da başarılı performansıyla dikkat çekiyor. Ben ona özellikle böyle önlerde giden atlarda tempo profesörü diyorum. Tempo profesörü sevgili Saadettin Poyraz da bugün 3 numara Heyfa ile bu kalabalık yarışta yarışını iyi yerde, atını iyi yerlerde konumlandırarak bence şansının olabileceği bir grupta start alıyor. İkinci sıraya bu ismi yine önerdim sevgili severlere. Daha sonra 1 numaralı Kadir Gün yine baktığımız zaman o da son haftalarda artan performansı ile bu koşunun bir diğer dikkat çeken ismi. Daha sonra 10 numaralı Üstün Kız sürpriz hanesinde sizlere önereceğim bir diğer isim. Daha sonra 12 numaralı Surların Efendisi, daha sonra 14 numaralı Taş Ucu, yine 18 numaralı Baba Karataş ve bugün sizlere özellikle altını istiyorum. Muhakkak küçük altıda büyük altıda oynasınız bu isim yazın diyorum. Bu isimde 17 numaralı Boğaz'ın Boğazı dikkat deyip son ayağa noktayı koyup geçiyoruz. Her zaman olduğu gibi programımızın bu bölümünde ne yapıyoruz? Panomuzu ekranlara getiriyoruz. Bugün yine yönetmen koltuğunda sevgili yönetmenimiz Afra var. Afra'dan rica edelim panomuzu getirsin ve bir kez de panomuz üzerinde sizlerle birlikte altılımızı geniş şekilde yorumlayıp daha sonra da programımızı hep birlikte kapatalım sevgili severler. Panomuz hemen ekranlara gelecek şu anda. Şu anda sevgili yönetmenimiz Afra ekranlara panomuzu getirdi ve panomuzda biliyorsunuz sadece ikinci altının panosu var. Birinci, ikinci, üçüncü altıyı ben sizler için bir kez daha tekrarlayayım. Belki birinci altı tercih yapan yarışlar için. Özellikle 4 numaralı Wolf Palace bugün için küçük ölçekler için önceliği verdiğim isim. Rakip noktasında 2 numaralı Nox Assa, daha sonra 5 numaralı Çakır kaçtı ve son olarak da 3 numaralı Amadeus'u dileyen isteyenler geniş altılarda günün birinci koşusu birinci altın ilk ayağında değerlendirebilirler. Yine birinci altın ikinci ayağında 1 numaralı Karabenç baktığımız zaman oldukça şanslı görünüyor. 12 numaralı Sky Day ve yine bu koşuda bir diğer şanslı isim 13 numaralı Street Lady. İlk 3 isim olarak sırasıyla sizlere önereceğim isimler. Geniş altılı oynanan 10 numaralı Laful ve 8 numaralı Amo Maximi'yi de değerlendirebilirler geniş altılı kartlarında. Üçüncü koşuda yani birinci altının üçüncü ayağında da önceliğim 2 numaralı Karakurt Bey'i küçük ölçekler tek yazabilirler mi? Yazabilirler. Ama ben risk almak istemiyorum diyenler 1 numaralı Cidalı Kenan ve daha sonra 4 numaralı Gökyüzünde'yi de son koşunu kazandı. Şimdi tam bugün yine döndü sentetiğe. Bakalım sentetiğe aynı başarı, aynı performansı gösterebilecek mi? Üçüncü sıradan da 4 numaralı Gökyüzü'ne deyip birinci, ikinci, üçüncü, birinci altının 3 ayağının yorumunu yaptıktan sonra dönelim panomuza. Panomuzda tabii ki ikinci altının panosu günün dördüncü koşusuna itibaren başlayan ikinci altının ilk ayağı. Bu koşuda risk aldım ben. 3 numaralı Miss Canoş bugün sizlere banko olarak önerdiğim bir isim. Tabii ki bazen böyle risk almanız gerekiyor. Eğer risk almazsanız tabii ki buraya birkaç isim yazdığınız zaman diğer ayaklara öyle geçmek kolay görünmüyor. Ben birinci, ikinci ayakta açık söyleyeyim biraz da risk aldım ki bu iki ayağa geçince de elimiz oldukça güçlenecek. İkinci ayakta panomuzda görüldüğü gibi ben iki isme yer verdim. Bunlardan bir tanesi Bliss My Boy, bir diğeri de sevgili severler 10 numaralı Grace and Glory. Bu iki isim ikinci ayak içinde, ikinci altın ikinci ayak içinde baktığımız zaman yeterli görünüyor. Ama farklı bir isim kurgunuzda kafanızda varsa buraya da bu ismi ilave edebilirsiniz deyip geçiyoruz panomuzda üçüncü ayağa. Üçüncü ayakta sevgili severler. Evet, 6 isim var. 6 isim içinde tamamının kazanma şansı var mı? Var ama ben 3 isme indirdim bu koşuyu. Bunların başında sevgili severler 4 numaralı Oğlum Doruk ki bugün için bu uygun grupta kazanmaya çok yakın görüyorum bu ismi. Daha sonra 6 numaralı Kontaç ve 1 numaralı Altın İsma bu ayakta, yani günün ikinci altılısının üçüncü ayağında bu üçlü fazlasıyla yeterli görünüyor altılı kartları için. Evet, panomuzda bir diğer koşuya geçiyorum sevgili severler. Bu koşuda yine dördüncü ayak baktığımız zaman sevgili severler bu koşuda da farklı isimler var. Özellikle dediğim gibi 3 numaralı bu koşuda sevgili severler.
She's Approid, 6 numaralı Ferhane Sultan ve 5 numaralı Monteresta. Bu ayakta baktığımız zaman bana göre ikinci ayak için, dördüncü ayak için yeterli görünen isimler ama benim kurgumda biraz daha farklı isimler var diyenlere itirazımız olmaz. O isimleri de yine de değerlendirebilirler altılı kartlarında. Geldik 5. ayağa, ikinci altının 5. ayağına sevgili severler. Panomuzda görüldüğü gibi ilk şansı ben 4 numaralı Acartay'dan yana kullandım. Bugün için kazanmaya çok yakın görünüyor bu isim. Daha sonra 2 numaralı Fes Valent bu koşunun bir diğer şanslı ismi olacak. Daha sonra yine son haftanın formda ismi 6 numaralı Kral Çıplak ve yine bugün için iyi koşmasını beklediğim, patlama yapmasını beklediğim 3 numaralı September bugün için 4. sıradan önereceğim bir diğer şanslı isim. İkinci altının 5. ayağı için. Son olarak panomuzda yok ama ben yine bu ismi notlarınız arasına alması, takip listeniz olması için bir kez hatırlatayım dileyenler. Bugün de altıgen kartlarında bu isme yer verebilirler. Bu isimde 7 numaralı Evolve sevgili severler, dileyen isteyenlere sürpriz hanesinde bu ismi önereceğim. Bugün ikinci altının 5. ayağında deyip geçiyoruz panomuzda son ayağı, günün 9. koşusu. Tabii ki altıgen ayağında son final ayağına 18 isim birinci mücadelesi verecek. Biraz önce yorumlarımda çok kolay olmayan bir yarış çünkü bu koşuda tabii ki yer özellikle sorunu var. Yerinizi bulmak zorunda, iyi bir saat almanız, iyi yerde konumlanmanız, kapanmamanız gerekiyor. O kadar çok sebeplerle dolu bir yarış ki bu kalabalık yarışlarda çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Tabii ki tecrübeli jokeyler özellikle bu koşularda işte klaslarını gösteriyorlar. Baktığımız zaman ailesinin kendi atına binen ve tabii ki bu safkanı çok yakından tanıyan Mehmet Kaya, 2 numara Kayaların Efendisi start alacak. Ben bu ikilinin yarışında onlara bir artı avantaj olduğunu düşünüyorum. Küçük ölçekler risk alabilirler mi? 18 içinde alabilirler. Almadılar halde elleri çok güçlenip farklı yerlere yine farklı isimlere yer verme şansları olur. Ama ben bu koşuda Kayaların Efendisi deyip noktayı koymayacağım. İkinci sıradan da bugün yine bu tip yarışlarda yine tecrübesiyle ön plana çıkacağını düşündüğüm 3 numaralı Heyfa sevgili Saadettin Poyraz'da bir diğer şanslı isim olarak karşımızda duruyor. Yine 1 numaralı sevgili severler, yine Kadir Gül bu koşunun bir diğer şanslı ismi görünüyor. Öncelikle bu üçlü diyelim, altını çizelim. Daha sonra geriye kalan 5 isim var. Bunları da sırasıyla sizlerle paylaşayım. 4. sırada gördüğünüz gibi 10 numaralı Üstün Kız'a yer verdik. 5. sırada 11 numaralı Surların Efendisi, yine daha sonra 14 numaralı Taş Ucu, 18 numaralı Baba Karataş ve biraz önce tekrarladım. Şimdi tekrarlamak istiyorum. Son olarak 17'de Boğaz'ın Boğazı küçük ölçekler içinde, büyük ölçekler içinde muhakkak altı kartına yazılması gereken bir isim. Bugün gelmezse bile takip listenizin başına alın. Gerçekten bu isim idman pistindeki genel görüntüsüyle bizlere fazlasıyla olumlu sinyaller verdi. Biz de bu gelen bilgileri İstanbul ekibimizden bize ulaşan bilgileri sizlerle paylaşalım. Bu isme çok güveniyor İstanbul ekibimiz. Eğer bugün diyorlar son ayakta ciddi bir sürpriz olacaksa bu sürprize 17 numaralı Boğaz'ın Boğazı imza atabilir. Biz de bu hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra geldik yavaş yavaş da programımızın sonuna. Evet, bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Afra vardı. Sizlerle buluşturdu. Programımıza katkı yaptı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Yine Yeni Gün'ün internet sitesinde bizim yorumlarımız oluyor haftanın 7 günü. Burayı da sevgili Bilge kardeşimiz bizlere orada yardımcı oluyor. Ona da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine Yeni Gün'ün büyük bir ailesi var. Yarınki haberleri sizlere taşımak için şu anda içeride onlar da bütün güçleriyle çalışıyorlar. Onlar da emeklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Evet, bugünlük de geldik programımızın yavaş yavaş sonuna. Ben programın size ulaşmasında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.